Hadi.
Evet.
Acelemiz yok demeyin. Demeyin.
Yoğun bir katılımla biz bu programı gerçekleştirdik. Korunan bir alanın kullanılabildiğini de göstermiş olduk. Aynı zamanda sağlıklı bir yaşam temasını öne çıkardık. Bugünkü etkinliğe katılım yoğun oldu, öğrencilerimiz katıldı. Ben katılımı olan herkese teşekkür ediyorum. Alanın korunması gerektiğinin bilincinde olmasını istiyorum bütün vatandaşlarımızın. Bu süreçten sonra yakın dönemde bayram geliyor. Salda'yı biz korumaya çalışıyoruz. İnsanlarımız fıtraten değer verdikleri şeyleri koruyor. Bizim değer verdiğimiz bir alan. Bugün bizlere miras kalan bu alanı biz görüyoruz, güzelliklerini idrak ediyoruz. Bizden sonraki nesillere de ancak koruyarak biz bunları aktarabiliriz. Bayramdaki gelecek tüm vatandaşları bu güzelliklerden istifade ederken çevrelerini kirletmeden tüm güzelliklerin bir sonraki nesillere aktarılması çabası göstermesini temenni ediyor.